Merhabalar dostlar. Evet, mutlu bir pazar akşamı diliyorum. Bugün on dokuz Mart pazar akşamı. Yarın yirmi Mart haftasına başlıyoruz. Umarım iyisiniz. Hafta sonunuz keyifli geçmiştir. Şu anda felaket zede tüm dostlarımıza da geçmiş olsun diliyorum. Ve arkadaşlar haftalık burç yorumlarınızı yayınladım. Tek tek tane tane anlattım. Lütfen izlemediyseniz önce onu hatırlatmak istiyorum. İzleyin çünkü yılın en önemli haftalarından bir tanesini daha yaşayacağız. Diyeceksiniz ki her hafta öyle oluyor. Evet, her hafta çok önemli çünkü devri değiştiren, köklü değişimleri getiren bir haftadayız. Çünkü Plüto artık e, Oğlak Burcu seyahatini tamamlıyor. Kısa bir süreliğine de olsa Kova Burcu'na geçiyor. Tüm çürümüş sistemleri değiştiren ve bizim temel yapı taşlarımızı tamamen yerinden oynatan bir gezegen ayın yirmi üçünde Kova Burcu'na geçecek. Ve aynı zamanda biliyorsunuz ki yirmi birinde Güneş artık Koç'a geçiyor. Bir ilkbahar ekinoksu başlatıyor. Mevsimlerin başlangıçlarındaki e, günler her zaman çok önemlidir ve de aynı zamanda da bir sıfır derece Koç burcunda yeni ayımız var. Bunlar gerçekten çok önemli. Şu anda Plüto yirmi dokuz derece artık e, sonlarında. on iki Haziran'a kadar bu arada Kova burcunda olacak. Ondan sonra tekrar şu an bulunduğu yere, derecelere e, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz derecelerde yine yıl boyunca devam edecek ve sonra iki bin yirmi dörtte artık kalıcı olarak bir daha Kova'ya geçecek. Ama bu bize aslında önümüzdeki yirmi yılın fragmanını yaşatacağını söyleyebilirim. Şimdi çürümüş, eskimiş, gitmesi gereken her şeyi kökünden değiştirecek bir, yani sistemleri, dünya üzerindeki sistemleri değiştiren bir güce sahip. Plüton'un Kova seyahati benim e, yıllardan beri sabırsızlıkla beklediğim bir geçişti. Hiçbir geçiş kolay olmayacak. Mutlaka çok zorlanacağız ama insanlık için, insanlığın hayrına çalışacak, e, insanlığı özgürleştirecek çok önemli bir transit olacak arkadaşlar. Çünkü artık bilimsiz, e, teknoloji zaten var ama ışıksız, bilgisiz bir dönem yok. Cehalet bitiyor artık sevgili dostlar. Tabii ki zorluklarını da mutlaka yaşayacağız dönüşümlerin. Mesela bir şeyin altını çizeyim. Ülkemizde çok ciddi depremler yaşadık biliyorsunuz son e, günlerde, son aylarda. Dolayısıyla çok fazla kayıp verdik. E, birçok ev biliyorsunuz yıkıldı. Ve Plüton'un son dereceleri, işte Plüto Oğlak zaten emlaktı, e, paraydı. Ve ne yaptı? Zemini sağlam olmayan her şeyi Ezdi, geçti, talan etti, yıktı gitti. İşte Plüto böyledir. Yıkar, gömer ve yerine farklı bir inşa getirecektir. Ama şunu da altını çizelim. Doğanın da şöyle bir kanunu var. Doğa o kadar güzel çalışıyor ki bu bizim için artık geçerliliği olmayan, çalışmayan, zafiyetli, çürümüş olanları götürüyor. Sağlam evler biliyorsunuz ayakta kaldı. Yani insanoğlunun ihmal ettiği, yapmadığı ya da yapamadığı, beceremediği her ne varsa doğa geliyor size. İşte diyor sen yapmazsan ben de böyle yaparım diye gösteriyor. İşte bu mantıkla düşünürsek eğer e, Kova burcuna geçen tabii ki Plüto tüm sistemleri, tüm anlayışları e, değiştirecek. Bu da çok önemli olacak. Dolayısıyla bu hafta o yüzden çok önemli. Bunun işaretlerini yaşayacağız. Şimdi pazartesi günden mesela örnek göstereceğim. Yarın Ay Balık burcunda seyrediyor. Türkiye haritasında biliyorsunuz bizim yirmi dokuz derecede bir ayımız var ve şu anda Türkiye'nin M C noktasından ay geçiyor ve Satürn de oraya geçti artık biliyorsunuz Balık burcunda ve hem pazartesi hem salı günü ay bizim ayımıza kare yapacak. Aynı zamanda Güneş de şu anda yirmi dokuz derece balıkta bugün ve ayın yirmi birinde salı günü Koç burcuna geçecek. Güneş de ayımıza kare yapıyor. Türkiye için e, bizim önemli bazı yapı taşlarını değişecek çok önemli sinyaller verebilir. Gerçekten hükümet, devlet, yönetim, e, idari kadrolar, bakanlıklar, meclis, askeri alanlar, buralarda önemli konular, değişimler, gelişmeler, partiler arasında zaten çok önemli bir kaos yaşanıyor biliyorsunuz, seçime doğru gidiyoruz. Çok önemli bir üç gün var önümüzde açıkçası. Aslında hafta var diyelim. Bakalım neler olacak, e, neler değişmesi gerekiyor, e, gitmesi gereken ne var, değişmesi gereken ne varsa bunlar değişecek. Şimdi gelelim pazartesi günkü e, açılarımıza sevgili dostlar. Evet, Ay Balık burcunda tüm gün ve sırasıyla saatlerini söylüyorum arkadaşlar. Bu gece hemen yirmisine geçtiğimiz anda gece sıfır bir yirmi beşte düğümlere güzel bir açısı var. Güzel ve rahat uyuyacağız bu gece, merak etmeyin. Ve hemen ardından, hemen ardından derken hemen ardından değil aslında sabah saatlerinden itibaren e, Venüs'ün kuzey düğümle kavuştuğunu görüyoruz ve gün boyu da etkili. Bakın e, tam yeni ay yaşayacağız ya salı günü. Venüs zaten orada kuzey düğümüne hemen hemen kavuşumda olacak. Aslında bizim için en güzel olan şey bu diyebilirim. Ama tabii orada bir de Uranüs var. Uranüs de ani şok edici durumlar da getirebiliyor ne yazık ki. Böyle de bir durum var ama gün genelinde kötü açı yok. Olumlu açılar hepsi.
Akşam saatlerine geçiyoruz, devam ediyoruz. Ay Uranüs'e bir sekstil yapıyor, yenilik, yeni bir kulvara geçmek, yeni bir fikir, düşünce, e, düşünce ve duygularda yeni bir bakış açısı getirebilir. Gece saatlerine geliyoruz. yirmi iki ile yirmi üç arasında Güneş ve Plüto arasında da olumlu bir altmış derecelik bir açı var. Güneş ve Plüto açıları genellikle manevi ve maddi konularda güç getirir, dayanıklılık getirecektir. Akşam saatlerinde mesela çok önemli konuları konuşup tartışmak, fikir alışverişlerinde bulunmak için çok güzel bir akşam e, tavsiye ederim. Ama dediğim gibi e, ülke haritamıza baktığımızda M C noktası önemli etkiler alıyor. E, böyle beklenmedik e, gelişmeler aslında e, yaşayabiliriz. Ani haberler alabiliriz. Şimdi bugünün bizim için şanslı olabilecek saatlerini şimdi sizlere söylüyorum dostlarım. Evet, bakıyoruz on dokuz yirmi. Evet, yirmi Mart Pazartesi günü ilk saatimiz bizi aslında şanslı kılacak bir saat. Çünkü bugün dediğim gibi hemen hemen o saatlerde de Venüs kuzey düğümüne kavuşuyor. on iki ile bir arasında. Ee, ibadet etmek, biraz duyguları ve konuları akışa bırakmak için çok önemli bir zaman dilimi olduğunu söyleyebilirim. Diğer saatimiz akşam on dokuz sıfır beş yirmi sıfır beş arasında gece saatlerine denk geliyor. Bununla ilgili biraz detay ve ayrıntı verebilirim size. Şöyle baktığımızda evet, para, e, bütçe planlamaları, biraz daha böyle gelecekle ilgili güven teşkil eden durumlara biraz daha eğilmek, e, bilgi paylaşmak, mesela aile içinde bunu yapabilirsiniz. Bunlar için ve sevdiklerimize aslında zaman ayırmak için de harika. Diğer saatimiz gece iki sıfır iki ve sıfır üç, e, saatleri arasında olacak sevgili dostlar. E, pardon, şöyle bir. E, dolayısıyla da bence güzel bir, e, güzel diyorum. Bakın neden güzel diyorum? Çünkü artık her şeyin, e, biliyorsunuz içinden çıkılmaz, zaman zaman bize çile gerçekten olmuş kaoslar, kısır döngüler yaşıyoruz. O kısır döngülerden ancak böyle değişimlerle çıkabiliriz. Şimdi her şeyin bir hafızası var ya, zamanın hafızası var. Zamanın efendisi Satürn biliyorsunuz Balık burcuna geçti ve iki buçuk yıl orada seyahatini sürdürecek. Her şeyin bir, e, hafızası var. Şimdi Satürn de Zodyak'taki turunun en son burcunda. Zaten bunu ilk, e, Satürn balığa geçtiğinde aslında defalarca konuştuk.
E, dolayısıyla bu önümüzdeki iki buçuk yıl, bakın Plüton'un geçişi de yine aynı zamana denk geliyor. Yani şimdi Kova'ya geçiyor ama iki bin yirmi dörtte bir e, Oğlak Burcu'nda gerileyecek. iki bin yirmi dörtte bir tekrar Kova'ya geçecek, e, yılın ilk aylarında. Ondan sonra tekrar Oğlak'a geçecek ve iki bin yirmi dördün sonunda tekrar Kova burcuna geçecek. Aslında tam olarak bu değişim ve dönüşüm, e, yaşanması gereken alanlarda Satürn de burada çok, e, önemli bir gösterge. Dolayısıyla, e, hayatımızda hiçbir şeyi hiçbir zaman, e, doğa da unutmuyor, taşlar bile unutmuyor. Her şeyin bir hafızası var ya, bir saç telimiz bile hiçbir şeyi unutmuyor ama biz insanoğlu, e, her şeyi unutuyoruz ve zamanı geldiğinde evren, doğa bize acı ya da tatlı hatırlatıyor. Dolayısıyla ben o yüzden mutluyum. Ee, olması gereken oluyor. Sadece olması gerekenleri biz insanoğlu yapmıyoruz. E, ve zamanı geldiğinde de gerekeni yaşamaya aslında hazır olmalıyız. O yüzden ben keyifli ve mutluyum. Umarım hepimizin hayrına gelişen bir zaman yaşarız. Yeni devir, e, ve çok önemli tarihler. Aslında çok uzun notlar aldım. Aynı şeyi Satürn için de yapmıştım ama bir türlü videoları çekemedim. E, hem Satürn'ün geçişi hem de Plüto Kova'nın geçişiyle alakalı, e, çok önemli argelerim oldu. Fakat demek ki zamanı gelmedi. Bir zamanı gelecektir. Çünkü Plüto ilk defa geçmiyor. Kova'yı bir daha geçecek. E, bunları mutlaka yayınlayacağım. Plüto'nun Kova seyahati ile ilgili sadece bir şey söyleyeyim size. Bundan önceki Plüto Kova seyahati on sekizinci yüzyılda gerçekleşmiş. E, bin yedi yüz elli altmışlı yıllarda, ondan üstüne yirmi yıl koyun, bin yedi yüz seksenli yıllar arasında çok önemli devrimler yaşanmış. Bir bakarsanız, bir dönerseniz eğer, bizim ülkemiz için neler olmuş, dünyada neler olmuş, bu ipucuyla bu akşamki yayını kapatacağım. Ve bunları çok daha detaylı konuşacağız. En çok kimi etkiler onu da söyleyeceğim. En çok tabii ki sabit grup burçları etkileyecektir. Kovalar, aslanlar en başta etki alacaklar. Boğalar ve akrepler tabii derecesel olarak. Ha, bir de şu da var. Doğum haritalarında jenerasyon gezegen, yani Plüto'ları, Neptünleri, e, burçsal olarak hani neredeyse o bakımdan da çok e, önem arz ediyor. Onu da hatırlatmak istiyorum. Tabii aramızda mutlaka işte Plüto aslan olan da vardır. E, başak olan da var, terazi olan da var. E, dolayısıyla herkesi farklı etkileyecek. Bakalım detayları konuşacağız inşallah sevgili dostlar. Kendinize iyi bakın. Bugünlük benden bu kadar. Yarın Ay Balık burcunda, unutmayın ki birilerine yardım elini uzatırsan mutlaka onun karşılığı sana gelecektir. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın.